Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Sitelerin ikisi de dün açılmış siteler dostlarım. O yüzden yok biz daha önce duyduk o tarz yorumlar yapmayın. Dün açıldığını söylüyorum. Eğer dün yeni sitelerden deneme bonusu aldıysanız bu videoyu geçebilirsiniz. Birinci sitemiz 250 free spin ya da 250 free bet deneme bonusu veriyor. 250 free spin'in şartları şu şekilde dostlarım. Pragmatic Play sağlayıcısının Sweet Bonanza oyununda geçerli. Çekim yapana kadar sadece bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Farklı oyunlara girmek yasakmış. Free spin satın alımı da yasakmış. Eğer free bet alırsanız da 250 free bet'in şartları da şu şekilde. Minimum her karşılaşmanın iki oran olması gerekiyor. Ayrıca üçlü kombine kupon yapmanız lazım. Futbol ve basketbol alanında geçerli. Free bet ile free spin'in çekim şartları da farklı dostlarım. Şöyle ki free spin alırsanız 3000 TL yapmanız lazım. Yaparsanız da 300 TL çekebiliyorsunuz. Free bet alırsanız da 2500 TL yapmanız lazım. Yaparsanız da yine 300 TL çekebiliyorsunuz. Bonusu nereden alacaksınız onu söylemek istiyorum. Bonus talep menüsü yok dostlarım. Sitede deneme bonusu menüsü var. Direkt oraya tıklayıp oradan talep edebiliyorsunuz. Ayrıca canlı yardıma bağlanırken de deneme bonusu talep linki var. Oradan da talep edebiliyorsunuz. Sitenin adı Lordbet. Güncel giriş adresi de 28. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz 150 TL deneme bonusu veriyor. Bu bonusu istediğiniz alanda değerlendirebiliyorsunuz. Yani herhangi bir alan, oran, çevrim şartı bulunmuyor dostlarım. Ayrıca yatırım şartı da yok. Sadece deneme bonusu ile 2000 TL yapmanız lazım. Yapmanızın ardından da 150 TL yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Bu arada free spin satın alımı da serbestmiş. Deneme bonusunu bonus talep menüsünden kendiniz alabiliyorsunuz dostlarım. Bonus otomatik olarak aktarılıyor. Sitedeki şu deneme bonusu banner'ı farklı bir sitede vardı aslında dostlarım. Hangi siteydi inanın hatırlamıyorum. Belki ismi değişmiştir. O yüzden üye olamam diye düşündüm. Ancak her zamanki bilgilerim ile üye olabildim dostlarım. Sonra canlı yardıma da sordum. Yeni açılmış bir siteymiş. O yüzden siz de sorun yaşamazsınız diye düşünüyorum. İkinci sitenin adı Ons Bahis. Güncel giriş adresi de 120. Dostlarım, yeni siteler görmek istiyorsanız rica ederim beğeni atın. Ben de elimden geldiğince yeni siteleri arayıp bulmaya ve sizlere paylaşmaya çalışayım. Beğeni atan herkese en içten şekilde teşekkür ederim. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.